Ahmet abi, daha da nasılsın bakalım?
İyiyim Emin, sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte. Aynı.
Ahmet abi sizin de işler bayağı zor. Baksana herkes la altın alıp duru. Bu kadar altın nereden bulunacak? Siz de mi define buldunuz?
Cemil? <laughs> Olur mu öyle şey be? İşte fabrikala var ya Cemil. Ahmet abi sonuçta kendi yapmıyor altına. Değil mi gülüm?
Ulan defineyi nereden çıkarıyorsun gülüm sen ince? Gerçi sen define deyince de aklım bir şey geldi benim Ahmet abi. Sen bizim radyocu İsmail'in başın gelenler duydun mu? Bu git sen başkanın bahçesine gir, define bulacağım diye. Bir de kendini yakala tu bayırlarda.
Evet evet duydum. Başkan Kolganat gelmeseydi hapse girerdi diyorlar. Sizin arkadaşınız değil miydi o?
Yok.
Konuşmuyoruz biz onunla, şeytan görsün onun yüzünü. Tüm kasabayı irzil etti vallahi kendini.
Haberimiz olsadın. Vallahi biz ölürdük, ne yapar ne eder onu yaptırmazdık o işe. Kendi başına haltlığa yemiş bu densiz.
Gonda dönüp dolaşıp define işine gelip duruyor. Hinci define deyince bu sefer de başka bir şeyle aklım geldi benim Sadıç.
Ne geldi Sadıç?
Mesela bizim İsmail altınla bulsadı.
Olmaz ya.
Mesela yani.
Altınla nasıl bozduracaktı Ahmet abi?
Hani bulacağın den değil ya.
Mesela yani yanlış anlaşılma olmasın bak ha. Mesela diyoruz.
Diyelim buldu. Getirdi sene.
Sen bozamadın Ahmet abi.
Bozamayayım gençler. Tarihi eser unla ne kadar cezası var biliyor musunuz siz?
Ahmet abi sen onu bunu bırak da hurdu biz bizeyiz gari. Diyelim altınları buldu. Kimseler duyurmadan getirdi sene. Hani sümen altından diyorum Ahmet abi. Anladın sen onu.
Emme olduğundan değil tabii. Mesela deyip duruz.
Mesela bak yanlış anlaşılma falan olmasın sakın.
Tutardım kulağından götürüp cendermeye teslim ederdim. Bizde yanlış yanlış olmaz.
Yapma be!
Hinci en son olur bu mu bize Ahmet abi?
<laughs> Biz de aynı lan dedik. Ahmet abi öyle şeyler yapmaz dedik. Tutar kulağından cendermeler götürür dedim ben sana ya.
Dedi vallahi dedi dedi.
Bizde kanunsuz manunsuz iş olmaz. Her şey bak kayıtlı kuyutlu. İlçede de teklif eden oldudu da ben ağzının payını verdim.
Kesin tüccar Sami, kesin.
Tüccar Sami, kesin Tüccar Sami.
Duydum Cemil, duydum.
Gençler, sizin de böyle define falan bulayım meraklarınız varsa boş verin. O işte adamı ıdam etmez. Bir işe girin çalışın. Tarlanızı tapağınızı ekin daha iyi.
Ahmet abi sen de yani ince.
<laughs> İlahi Ahmet abi sen de. <laughs> Çok şakacısın vallahi.
Mesela dedik biz sana. Bak yanlış anlaşılma falan olmasın dedik.
Ahmet.
Hayırlı işler Ahmet abi.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş bulduk.
Bize müsaade Ahmet abi.
Müsaade sizin gençler.
Müşterin de geldi abi, seni gari tutmayam daha fazla.
Vallahi hiç güleceğim yoktu Ahmet abi.
Bir de define deyip dur.
Şu çayı da içeceğim de israf olmasın.
Ulan zıkkım iç kardeşim. <laughs>